Merhaba arkadaşlar. Haziran ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Haziran ayı kariyer açılımınızda hali hazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Oğlak Burcu dostlarımızın Haziran ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi Oğlak Burcu dostlarımızın Haziran ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Pekala. Ve destek isteyelim. Bu mesajın sahibi Oğlak Burcu dostlarımızın Haziran ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum. Kabul ediyorum lütfen. Ve partner enerjilerini, Haziran ayı partner enerjilerini de sevgiyle, bir tane daha istiyorum. Şunu görüyorum. Aldım, kabul ettim. Bakalım şimdi. Buraya bakalım. Şimdi burada şöyle bir portre görüyorum ben arkadaşlar. Ee, karşınızda çekici cazibeli, en azından sizin, sizin çekici cazibeli bulduğunuz e, bir varoluş var. Dürüst, net olduğu gibi ve irade sahibi bir varoluş. Tamam. Şimdi burası çok zorlayıcı bir enerjiyle de açığa çıkabilirdi ama karşınızdaki bireyin zorlayıcı bir enerjiyle açığa çıkmadığını burada görebiliyorum ben. Ee, şimdi aksine sizin zorlayıcı bir enerjiyle açığa çıktığınızı görüyorum. Şimdi şöyle ki izah ediyor olacağım.
Ee, burada irade sahibi, ne yaptığını bilen, ne istediğini bilen bir varoluş var. Burada da siz nihayetinde romantik bir şekilde karşınızdaki kişiye sevginizi sunmaya hazırsınız. E, parlak, güneş gibi parlak bir varoluş sizin için. Siz de burada romantik hissediyorsunuz ve ilişkiyle ilgili yola çıkmaya hazırsınız. Her şey yolunda. Fakat burada işte bir noktada e, bana öyle geliyor ki manasız bir mücadele alanı açığa çıktı. E, kalkanları havaya kaldırdınız. Savunmacı tutumlarla açığa çıktınız. Belki kurallarla açığa çıktınız. Bilmiyorum. Burası nihayetinde e, yani bu enerjiyle oldukça zıt bir enerji. Burası sevgi dolu, romantik, yola çıkmaya hazır. Fakat burası aynı zamanda bir şeyler istediği gibi gitmediğinde hevesini yitirip atını başka yöne sürebilir. İşte tam olarak burada bunu görüyoruz. Bir şeyler sizin istediğiniz gibi gitmedi. E, beklentileriniz gibi davranmadı belki karşınızdaki birey. Aynı zamanda burada ben alanı güçlü bir varoluş var. Yani kendi e, bireysel e, duruşunu korumuş olabilir. Siz bir şeyler istemişsinizdir ama onun da kendine göre bir e, birey, bireysel özgürlük alanı vardır. Oraya müdahale ettirmemiş olabilir mesela. E, işte şu, şu saatte e, işte evde olmak gerekiyor. Şu saatte yemek yenecek. Şu saatte beni niye aramadın? Şu saatte bana niye mesaj atmadın? O insanlarla görüşmeni istemiyorum. Oraya gitmeni istemiyorum. Bakın burada böyle şeyler olur. Burada savunmacı bir tutum açığa çıktı. Peki ne oldu? Karşınızdaki birey yaralandı, kırıldı burada. Zaten burada ayı kartını görüyoruz. Dayanışmacı bir varoluş var karşınızda. Ama aynı zamanda şimdi ayı kartı hem dayanışmacı, dirayetli bir varoluşu temsil eder. Burada da dirayetini görüyoruz. Bastığı yeri biliyor. Burada da dayanışmacı olduğunu görüyoruz. Ama aynı zamanda bu ayı kartı sizin sizin zorlayıcı enerjinizi de temsil ediyor olabilir. Çünkü e, yani da, manipülatif bir karakteri de anlatıyor çünkü zaman zaman. Yani en azından karşınızdaki kişi sizi böyle algılamıştır. Zorlayıcı bir karakter olarak, e, boğa gibi zorlayıcı bir karakter olarak çıktınız burada. Birdenbire renk değişti. Şimdi buraya geldiğimizde burada bakın kalbi kırılsa dahi, E, ilişkinin içerisinde işte acı, hüsran, hezeyan hissetse dahi. Burada ne oldu? Halen daha ilişkide sizinle kaynakları paylaşmaya gönüllü bir yapıyla açığa çıktı. Halen daha kaynakları denden içinde cömertçe paylaşıyor burada sizinle. İşte zamanını, enerjisini, sevgisini, iletişimini.
Ama sağlıklı bir bireysel varoluşa sahip. Yani bu, bu güzel bir özellik. Böyle olması gerekir çünkü aslında. Yani hepimizin bireysel alanları vardır. Bireysel alanlarımıza müdahale edilmemeli. İlişkiler eşitlik temelleri üzerine kurulmalı ve, ve bireyler birbirlerinin birey, bireysel özgürlük alanlarına saygı duymalı. Bana öyle geliyor ki burada böyle bir durum açığa çıktı. Yani çünkü hem bunu, bunu bilen ama aynı zamanda sağlıklı bir paylaşım duygusuna da sahip. Şimdi ne oldu burada? Bir noktada burada sizin artık bir uyanış yaşamanız gereken bir hal geldi. Şimdi artık bu ilişkinin içerisinde bir farkındalık yaşamak gerekir burada. Yani size hizmet etmeyen, sizi aşağı çeken, yavaşlatan, bu ilişkiye hizmet etmeyen, karşınızdaki kişiye hizmet etmeyen bir takım inanç sistemleri, davranış kalıpları, varoluş biçimleri, bunlardan özgürleşmek gerekliliği vardır burada. Ama bana öyle geliyor ki bu kavrayışı tam olarak açığa çıkaramadınız. Bana öyle geliyor ki burada özgürleşmeniz gereken bir şeylerden tam olarak özgürleşemediniz. Neden bana öyle geliyor ki? Çünkü burada partner sizinle bu kadar dengeli ve cömertçe bir paylaşım halindeyken burada onun için bir şeyler takıldı. İleriye doğru gitmez oldu, akmaz oldu, yürümez oldu. Fren yaptı burada, geri çekildi bir saniye. Şimdi burada karşınızdaki birey, birey için bir şey takılmışken siz burada bir güçlü bir romantik ilişki beklentisi içindesiniz. Fakat sevgili Oğlak Burcu, dürüst olmam gerekiyor. Siz zaten makul ve mantıklı bir grupsunuz. Bu set sizin setiniz, sizin setinizdir. Kolektifte çünkü kolektif bir açılım bu, şahsi bir açılım değil. E, bilirsiniz zaten bunu. E, burada kendi bırakışlarınızı, kavrayışlarınızı e, açığa çıkarmadığınız ölçüde inatçı, diray, direten tutumlarınız olduğu sürece burada e, özgürleşemediğiniz mevzular olduğu halde halen daha bakın beklentili bir tutumla yaklaşırsanız e, sabotaj alanıdır burası. Çünkü bunları halletmek gerekir. Bunlar halledildiği takdirde, çünkü burada karşınızdaki birey için mevzu takılmış olmayacaktı. Öyle değil mi? Değerlendirme yapmaya ihtiyaç duydu burada. Geri çekildi. Hatta şöyle söyleyeceğim, bazı dostlarımız için burası tamamen bırakıştır. Tamamen feragat edebilir karşınızdaki birey. Belki bazıları için bitti bu ilişki.
Öyledir çünkü. Bırakış vardır burada. Ama şöyle de olabilir bazıları için de. Bırakış gerçekleşir. Birey bir tamamen kendini ilişkiden çeker. Fakat sonra tekrar bir farkındalık kazanarak ayağa kalkıp tekrar ilişkiyi yapılandırmakla ilgili katılımcı da olabilir. Çünkü her zaman söylüyorum, bireylerin irade alanlarıyla ilgili e, oralara müdahale eden bir okuyucu değilim ben. Yüzlerce insan izliyor ve herkesin irade alanı, kararları, seçimleri bireylere aittir ve farklılık gösterecektir. Kimi burada tamamen bırakıp gidecektir, İlişkiden komple uzaklaşacaktır. Kimi dediğim gibi geri gelip onaracaktır. Fakat burada e, canım Oğlak Burcu, size iş düşüyor. Buradaki bu istek, burada bu güçlü romantik istek, harika bir istek. Evet, burada da görüyoruz zaten köklü bir şey yaşamak istiyorsunuz. E, bağlılık istiyorsunuz, işte taahhüt istiyorsunuz. Tamam, çok güzel. Peki siz bu konuda nelerden özgürleşeceksiniz? Baktınız mı bu istek bencil bir istek mi mesela? Ben merkezinizde kalan bir istek mi? Kendinize projeksiyon tutuyor musunuz burayı isterken? Bunlara bakın. Karşınızdaki kişi sizinle birlikte güzellikleri yaşamak istemiş, sizinle birlikte düşlerin gerçek olduğu bir ilişkiyi tecrübe etmek istemiş, bu ilişkiye inanmış, bu ilişkiyle ilgili yüksek umut ve inanca sahipmiş. Zaten görüyoruz burada. Görüyoruz. Bariz bir şekilde görünebiliyor, görülebiliyor, affedin. <clears throat> Ama mevzu böyle bir noktaya gelmiş. Burada meselenin özü bu. Ama o şekilde ama bu şekilde katılıklar var burada. Burası majör zaten. Burada bu bırakışları yapamadığınız sürece özgürleşemezsiniz, yenilenemezsiniz, değişemezsiniz, dönüşemezsiniz ve böylesi bir başlangıcı da aktive etmek güç olacaktır elbette. Tahmin ediyorum özetledim. Aslında çok bir sürü doğrulama almak isteyen bir taraf var içimde. Ama e, okumanın fazla uzun olmasını da istemiyorum ama şuraya, şuraya bir doğrulama alacağım mahkeme kartına. Nedir uyanmanız gereken, bırakmanız gereken? Bir tane dedim ama üç bazen böyle cezbediyor beni açılımlar ve istiyorum. Evet arkadaşlar, burada ne var bakın şimdi. Zaten burası başlı başına bir mevzu. Burada gücü sağlıklı yönde kullanmayı öğrenmeniz gerekiyor.
Gücü katı, dayatmacı, manipülatif bir şekilde kullanmak yerine karşınızdaki kişiyi gütmek, yönetmek yerine e, iyilikten yana şefkat, merhamet, bağışlayıcılık, hoşgörü, anlayış, dayanışma, sevgi, e, kapsayıcılık, besleyicilik böyle açığa çıkarmak gerekir. Güç, güç çünkü nasıl kullandığımıza oranla nasıl sonuçlar yaşadığımız değişkenlik gösterecek bir alandır. Ve karmik bir yapısı vardır sekizin. Ne ekersek onu biçeriz. Bakın burada sonsuzluk işaretini görüyorsunuz değil mi? Ne verirseniz onu geri alırsınız. Burada bir, bir güç, yani gücünüzü sağlıksız yönde kullandınız burada. Onu görüyoruz. Yanı sıra burada ne var? İllüzyonlar var burada. E, gerçekçi yaklaşmıyor olabilirsiniz. Bir şeyleri olduğu gibi görmekten imtina ediyor olabilirsiniz. Burası bulanık görüş açısı. Burası sezgiler, sezgiler yerine e, işte illüzyonlarla değerlendirme yaptığınız bir alan. Belki kaygı var alanınızda, belki belki korku yaratıyorsunuz ve bu kaygı ve korku ve illüzyonlarla belki sağlıksız tutumlar açığa çıkıyor. Ama onun dışında değerlendirme yaparken e, Neptünyen bir yapıyla değerlendirme yapıyor olabilirsiniz. İllüzyonlardır burası çünkü. Tamam mı? Buraya dikkat edelim. Yanı sıra burada tekrar berrak bir zihinle değerlendirme yapmak gerekliliği var. Burada işte zaten ancak berrak bir zihinle değerlendirme yapıp kesip atılması gereken her şeyi kesip attığınız ölçüde inanç sistemi, davranış kalıbı vesaire, yani ilişkiye hizmet etmeyen ve size ve karşınızdaki kişiye hizmet etmeyen her şeyi temizlemeniz gerekir ki burada pırıl pırıl bir başlangıç yapılabilsin. Burada bu mahkeme kartı ile ilgili uyanışınızın ne yönde olması gerektiği ile ilgili bir e, şey doğrulama istedim. Şu andan itibaren tabii bilmiyorum. Yani dediğim gibi bazıları için bu ilişki çoktan bitmiş bile olabilir arkadaşlar. En azından bir sonraki ilişkileriniz için size projeksiyon tutacaktır burası. Bu bir kalıpsa eğer. Ya da belki bu ilişkinin hayrına da hizmet edecektir. Orası artık ilahi sistemde herkesin önüne dağılan e, kartlarla farklılık gösterecektir. Seviyorum sizi canlar. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.